Evet arkadaşlar. Bana patik alarak destek olabilirsiniz. Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Ben şimdi çocuğu ameliyat ettireceğiz. Tabi sigortası da yok. Onun için patik sipariş olur. Patik sat, e, ör, örebilirim. İşte bir şeyler bir şeyler yani. Patikler sattık tabi, herkes biliyor bunu. Böyle bir video çekeyim dedim bugün. Kısa bir video patiklerle ilgili. İşte ben bu patik örüyorum ama sıcaktan hiç öremedim yani. Geçen üç tane fazlaydı. üç tane satıyacım aldı gelmişti uğradığında. Sıcaktan da öremiyorum. dört çift patik alsan iki yüz lira. elli lira oldu artık patikler. Maalesef ipler aldı başını gidiyor. Benzinle yarışıyormuş ipler, öyle diyorlar. Onun için şöyle bir video çekeyim dedim. Kısa bir video olsun. Biraz da gideyim şimdi kızartma yapıyorum. Onu çekeyim bir iki dakika. iki üç dakika olsun video en azından dedim. İşte yeni yolluklar aldım bakın. Tabi yeğenim getirdi aldım derken çok para verdim anlamına gelmiyor yani. Sağ olsun. Bedava gibi oldu. Evet, kızartma yapıyorum. Biraz da onu çekeyim. Ondan sonra patlıcanı Murat çok sever benim. Murat için özellikle bu. Patlıcan. Canım benim çok sever patlıcanı. Biberi biber o yemez. Sıcakta şimdi onun için uğraşıyorum. Normalde hiç kızartamam. Tuza da koydum ama ne kadar yağ çekiyor mübarek. Yağ da almış başını gidiyor ondan. Yazında yenmiyor her şey. Kızartmayı ben de seviyorum tabii her, her şeyden çok. Salata, kızartma her oyun olsa hiç yemek aramam. Çocuklarım da bana çekmiş. Hiç sulu yemeği sevmiyor hiçbiri. Çorba morba hiç öyle şeyler sevmiyorlar. Ay boş mu çekmişim burayı böyle. Tutamamışım yani. Kızarttıklarım, kızartıyorum. Kızartacaklarım. Böyle kurutuyorum ben onları tezgahın üstüne koyup beze serip öyle. Yoksa çok sulu olursa atlıyor tabii, biliyorsunuz. Her kadınlar, ev hanımları bilir tabii ki bunu. <clears throat> Tuza da koydum, tuzlu suya da koydum patlıcan ama yine de yağ çekti, ben anlamadım. Tuz şeye koydum, bezin üstüne koydum, suyunu aldım ama gene de yağ çekti. Anlamadım bir şey bu işte. Ayın birinde hastaneye yatacağız işte nasipse. Beş gün öyle yatacağız. Ayın altısında da ameliyat olacak. İşte sigortası da bitti. Beş altı ay şimdi sigortaya da borçlanmışız. En son bin yedi yüz lira falan demiştiler sigorta borcumuzu. Şimdi onu ödesek belki biraz daha idare eder ama şu anda onu da ödeyemeyiz. Onu ödesek zaten ameliyat ettirmem. Biraz darda evi taşıdık bilmem ne, hepsi geldi bir araya. Arkadaşlar o yüzden biraz sıkıştık. Bakalım Allah büyüktür işte, bir şeyler yapacağız. <clears throat> Bir şeyler yapacağız nasipse. Yani. Yeşil kart dedim. Yeşil kartı da babasının kardeşinin sigortası olduğu için ben anlamıyorum. Babasının sigortasından ona ne yani? Madem o zaman yararlansın babasının. otuz yaşında adam babasının sigortasından nasıl yararlansın? Ben anlamıyorum, bu devleti de anlamıyorum. Milleti de anlamıyorum. Hani yeşil kart çıkaralım dedik. O da olmadı yani. Nasip. Nasip yani. Evde sigortalı çalışan olduğu için olmuyormuş. O da olmadı. Benim şansım nerede var ki orada olsun. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter şimdilik. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar tekrar. Bugün perşembe herhalde bildiğim kadar. Vallahi günleri de unutmuşum. Ayları unutmuşum. Demin aylarını da takvime baktım çünkü. Yani yirmi dokuzunda H T gireceğim. İşte birinde hastaneye gideceğiz, yatacağız. Sabah dokuzda gelin doktor dedi. Biz de işte öyle yapacağız. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'ım sağlıklarınızı, sa-, sağlıklarınıza hiçbir zeval vermesin Allah'ım. Verin dert veren de dermanı Allah'tan, Allah versin dermanını Rabbim.